Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zonya. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesini oynuyoruz ilk defa. Herkes oynadı. Biz de oynamayalım, biz eksik mi kalalım yani. Bu arada yanımda ee, Elif var.
Bir döner, bir fanta.
Elif'i biliyorsunuz zaten. Bana ne yapmam gerektiğini söyleyecek. Benim çok kafam karışıyor çünkü yaparken. Şu patates de pişse artık.
Tamam.
Hadi. Oğlum ne?
Siz meyve suyu ver. Meyve suyu ver.
Mantıklı mantıklı.
Fanta. Ondan sonra iki döner, iki fanta, bir meyve suyu, iki içli köfte.
Gördükleri, ben gördüklerimi yapıyorum. Ee, Elif sadece bana yardımcı oluyor.
Tamam. Abla, abi <laughs> kaç kişisiniz?
Abi ne istiyorsun ya? Sen de yani bütün dünyayı yedin ya. Tamam. Hızlı hızlı geliyor abim. Geliyor. Bir dakika, bir dakika.
Ee, teyze azıcık sinirlendi. Hazır olmuş.
Hepsine bir... Aa, kalmamış.
Yakıyor, yanıyor.
Yakıyor, yanıyor.
Poşet kaçtı. Ablaya ver.
Abla sakin ol, kurbanın olayım.
<laughs> Abla bağırdı.
Bu ne gerginlik, yaşlı yaşlı senin ağzını gözünü dağıtırım benim ekmek paramı.
Ah hırsız.
Ekmek parası aynen kanka.
Efendim.
Tamam. Ne, birazdan.
Tamam birazdan.
Annem çağıracak giderim de.
Annem çağırınca giderim. Biz şeyde değil miyiz videoda?
Evet de ne olacak? Tekrardan başlatırız.
Ee, iyi tamam. Bla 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 bla. Zeynep zaten.
Biliyorum.
Tamam diyor.
Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Sessiz ol şimdi, konuşma annemle. Ne derse desin. Anne tamam, kapat konuyu. Abi ne gerginsin ya. Arkadaşlar pardon.
E, hırsız abicim, estağfurullah. Parası, para, para, parasını al.
Paranı ver. <laughs> Paramı.
Parasını çalıyoruz.
Pardon, <laughs> unuttum. Bir tık bağırdım sanki.
Dede iki tane meyve suyu alalım. Dedecik.
Bir dakika, biz şunu bir doğrayalım.
Bence o et döner kesici biriktir. Para. O daha güzel oluyor.
üç bin, üç bin yüz lira ona biriktiriyorum zaten. Bu arada arkadaşlar bundan daha fazla gelecek. Bu ara herkes çekiyor. Ben niye çekmeyeyim yani.
Böyle döner döner.
Döner döner o döner.
Hoş geldin bu nefis döner.
Her şeyi geliştirene kadar bu oyunu oynayacağım. Geliştirince de birazcık daha oynarız.
Bir gün ben de getiririm, beraber oynarız.
Aynen. Elif şu an telefonu yanında değil.
Bende de bayağı gelişti.
Onun bayağı gelişti.
Benim döner kesici falan.
Dede git sen dede. Dede beni dövecekmiş gibi bakacak birazdan çünkü hacı dedemiz üzmeyin.
Hacı dedemiz üzmeyin. <gasps> Fakir.
Ağzını gözünü dağıtırım hırsız.
Hırsız işte.
Hırkız.
Hırkız. Abicim üzülme. Bebek gibi üzülüyorsun ya.
Ağla bir de. <laughs>
<laughs> Ne ne?
Dur ben şöyle şeyleri vereyim.
Elif hayır dokunma dokunma. Vallahi bak şey yapamıyorum. Ah. Eyvah.
Eyvah Tufan eyvah. E, onu yedir şimdi ona.
Aynen. Allah.
Ama göbeğini kaşıyor benim.
<laughs> Tam ağzı açıkken taktım ağzına doğru.
<laughs>
Ya oğlum bunlar niye bu kadar hızlı sinirleniyor ya?
Hem hızlı sinirleniyorlar hem de ayı gibi bir sürü istiyorlar.
Yani abi ne yapayım ben ya? Ben dönerciyim okey de yani azıcık da insaflı ol.
Kaç kişi?
Ağla bir de. <laughs> Ağla bir de yani.
Paraları al. Birazdan gelir.
Gelsin bakalım. Çakarım ağzının ortasına.
Şerefsiz. Tak.
Ya ben eşek gibi çalışıyorum. Ondan sonra adam gelip benim paramı çalıyor. Vallahi çok kötü yaparım yani. Sana kırarım senin. Zaten böyle ağzını gözünü dağıtıyorum yalnız farkındaysan.
Bir de dişlerini açarak düşüyor ya. Paraları al. Çünkü süre bitti. Tamam bekleyin iki dakika. Aa sümüklünün arkadaşı.
Aa paramı ver, <laughs> paramı ver. bin beş yüz T L.
Bir kere bende şey oluyor böyle paralar havada duruyor.
Neyse arkadaşlar sıradaki güne geçelim. Çünkü e, biliyorsunuz çok fazla reklam çıkıyor. Bir sonraki günde görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet devam ediyoruz arkadaşlar hiç hızımızı kesmeden.
Evet.
İki gün oynayacağız arkadaşlar. Çünkü çok bilmiyorum ya, sıkılırsınız diye düşünüyorum yani.
İki gün boyunca <laughs> full oynayacağız da. Bunlar üç iki var saniye. Sarı kola alabilir miyiz?
Sarı kol aynen.
Eski gelenek.
Eski gelenek.
Eskiden öyle diyorduk.
Küçük.
Sarı kola.
Sen demiyordun, sen veletsin. Ben öğrettim onu da sana.
Aynen.
Elif yedi yaşında.
Yedi mi?
Hadi on olsun.
Hadi on bir olsun.
Ha on bir Elif. Ha on bir.
on üç.
Öh. Neyse yaş konusunu açmayalım.
<gasps> Yanacak, yanacak.
Sen de yani ne gerildin abi, Allah yanarsa yenisini yaparık.
Yaparık.
Yırık.
Ee, şu abiye bir tane.
Aynen abi ağlayacak. <laughs> Yoksa çok para bıraktı zaten, Allah razı olsun.
Fakir.
Teyzem sana da veriyorum. Ağzını kırarım senin.
Ağzını gözüne.
Aha fakir geliyor.
İçli köfte o kadar çok dağıtıyor ki. Bir tane alsak biz ağzımıza.
Oğlum var ya biz çok iyi sabrediyoruz şu adama bu arada.
Hangisi?
Bu adama, fakir olana. Fakir olan.
Fakir. Bak bence fakire en son ver.
Ya öyle denmez de yani.
Fakir bence gitsin direkt.
Hayır ya niye öyle diyorsun?
E neden fakir parasını vermiyor?
Veriyor, unutuyor sadece, unutkanmış. Yani olabilir, evet.
Çok unutkan. Beyinsiz.
Elif!
Efendim.
Öyle denmez.
Neden? Ya oyun bu.
Oyun veya değil, hoş değil.
Gerçekten de olsun. <laughs>
Gerçekte olsa da dersin büyüyünce.
Ya demem o kadar da abart. Küçüğüm ben daha.
Olsun alışma.
Ya ben bunu şimdi ne yapayım abi, al ye ya.
Fakire ver. Fakir bağıracak. Fakirin kızgınlığı çok kötü. kötü.
Fakir deyip durmuş adama.
<laughs>
<laughs> Yoksul da bari. Ay ver paramı ya o kadar.
üç lira. üç lira.
Ya o kadar sinirleniyor sinirleniyor sonra para vermeyi unutup gidiyor yani. <laughs>
Ay, üç lira yalnız verdi. Vere vere. Bunun bir de nar ekşisi var. Acayip zor.
Adamı çünkü üç yıl beklettik yani bir döner için. İki döner pardon.
Bunun böyle şeyi var. Müşteriler mesela maruldan koy, turşudan koy falan diyor. Daha zor.
Harbi mi?
Evet var. Gösteririm sana.
Onunla uğraşamam. Abi sakin olun, <laughs> siz niye bağırıyorsunuz?
Ablayı, aa, ablayı,
Küçücük velet senden mi korkacağım zaten?
ablayı gördün değil mi?
Aa, yandı.
Erkek gibi oldu.
Erkek gibi ne oha.
Erkek gibi <laughs> oldu kızınca. Sıfır oldu.
Süre bitmeye yakın söyle bak, ben yemin ederim unutuyorum onu, sonra paramı alamayınca zırlıyorum burada.
<laughs> Aa, koku. Yanacak.
Ne yapıyorsun ya?
Uzaklaş. Uzaklaş.
Aa!
Ya şunu şuna ver.
Sana ne? İstediğimi istediğin.
Aç kalacaklar. Göbeği var bunun.
Bak abi çakılma. <laughs> Sinirli.
Senin o kadar yağ yedirdin, adamın göbeği oldu.
Ne olsun? Daha çok ye. Abi boş ver. Kimsenin dediğine takma bu eli. Sana öyle diyebilir, şişko diyebilir. Ezik dana gibi olmuşsun <laughs> diyebilir. Ama sen takma.
Abi orada tam olarak neye yaslanıyorsun?
Dönere devam.
Neye yaslanarak koyuyor? Ve içeride ne var?
Bence yetişmeyecek.
on yedi on beş saniye var.
Aa, dur paramı alayım ben. <laughs> Paramızı alalım. Bugün, bugünkü, bununki yetişir.
beş saniye var.
Belki şu abininki de. Hop.
Paranı alamayacaksın.
Olsun. <laughs> Ya havada kapardım ben onu ya.
Bende de öyle oluyordu. Böyle havada kalıyor.
Sinirlendim şu an. Yalnız. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük bekle.
Zeynep bak dur. Sana bir şey göstereceğim.
Bugünlük bu kadar. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz. El sallıyor ekrana. <laughs> Bay bay.